Merhabalar. Her zaman olduğu gibi e, dört ilden dört e, gözlemcimiz ve raportörümüz var. Özet raporlarını verecekler önce. Ondan sonra da kısa bir değerlendirme yapacağız. Buyurun, her zaman olduğu gibi Ankara ile başlayalım. Aa, Coşkun Bey'i saymayı unuttum. Türkiye <laughs> İnsan Hakları Vakfı e, Genel Sekreteri şimdi. O da değerlendirmede bize katılacak. Buyurun Ankara.
Toplamda onlarla ifade edilebilecek, yani her gün için birden fazla vakayla karşılaşabildiğimiz ve bunların belgelendiği düzeyin sadece sınırlı sayıda olduğunun da ifade edilmesi gerekir. Bu dönemde şöyle bir farklı bir kolluk müdahalesiyle karşılaştık. Biliyorsunuz kovid on dokuz uygulama bağlamında sokağa çıkma kısıtlaması ve sosyal me- mesafe e, kuralı var. Bu çerçevede bir basın açıklaması yapmak isteyen Osmaniye'deki e, siyasi, H D P siyasi, H D P üyesi kişilere idari para cezası kesildi. kırk beş kişiye toplam yüz kırk bin lira civarında so-, e, sosyal mesafeye uymama para cezası kesildi. Bu şu açıdan önemli. Örneğin farklı ülkelerdeki bu gibi kısıtlamalara örgütlenme özgürlüğü ve gösteri hakkının kullanılması sosyal mesafe kuralları dışında tutuluyor. Tarım ve kredi kooperatifleri tarafından e, tarla ve traktörlerine gelen hacizi protesto etmek isteyen, yani bununla ilgili açıklama yapmak isteyen kişilere de yine meclis önünde yapılmak istenen açıklamaya on altı Aralık'ta polis izin vermedi. Kolluğun müdahalesi bakımından son Aralık ayının son döneminde kadın cinayetlerinin artması nedeniyle Ankara'da aynı gün içerisinde hem Çankaya Belediyesi önündeki açıklamaya polis müdahale etti hem de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il binası önündekine müdahale etti. Yargılama bakımından çok sık bir biçimde örgüt üyeliği veya Cumhurbaşkanı'na hakaret, halkı kin ve düşmanlığa sevk gibi gerekçeler kullanılıyor. Antalya'da bir Almanya vatandaşının ifade ettiği sözler nedeniyle tutuklandığı, sonrasında bir yıl dört ay ceza alıp tahliye edildiği bir Aralık'ta tutuklanıp sekiz Aralık'ta da kendisiyle ilgili hükmün verilip tahliye edildiği bir e, vaka var. Ve yine Antalya ilinde sok- verdiği sokak röportajı nedeniyle hakkında açılan davanın görüldüğü ve yirmi sekiz Aralık'ta e, görülen dava var. E, İsmail Demirbaş'la ilgili olarak. Bizim bu programımızın çokça konusu olan Ankara'daki işimi geri istiyorum eylemlerine katılan kişilerin tutuklandığı dosyanın dokuz Aralık'ta duruşması görüldü ve içinden iki kişi, Armağan Özbaş ve Mahmut Konuk tahliye edilirken diğer kişiler tahliye edilmedi. Bir sonraki duruşma yirmi yedi Ocak'a ertelendi. Bu süreçte yine C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel hakkında Hulusi Akar'a, Akar'a hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davada on beş bin lira bir tazminat ödemesi kararı verilmiş oldu. Bu dönemde çok sık bir biçimde milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması talebi var. üç Aralık'ta örneğin altmış iki fezleke gönderilmiş oldu. Daha sonrasında on iki Aralık'ta otuz fezleke gönderildi ve bu şekilde on altı Aralık'ta gönderilen dört fezleke en sonunda da, en sonunda da yirmi Aralık'ta dokuz fezleke gönderildi. Yani Aralık ayında toplam yüz civarında fezleke gönderilmiş oldu meclise. Bunlara ek olarak engellenen web siteleri var. Bunların büyük çoğunluğunun engellenmesi kişilik haklarının ihlal edilmesiyle ilgiliydi. on Aralık'ta ifade nokta org nokta tr sitesinde FETÖ P D Y soruşturması kapsamında bir bankada yöneticilik yapan Diyanet İşleri Başkanlığı'nda müdür olarak atanıyor daha sonra. Bununla ilgili erişim engelinin haber yapılması ile ilgili erişim engeli getirildi. E, bu da bu süreçlerin nerelere varabileceğine dair bir e, yorum verebilir. En son da Rize'de sosyal medya ile ilgili söylüyorum. yirmi beş Aralık'ta e, Rize'de Sol Parti üyesi bir kişi sosyal medya paylaşımları nedeniyle gözaltına alınıp yirmi altı Aralık'ta da tutuklanmış oldu.
Burada özellikle Van'ın durumuna dikkat çekmek gerekiyor. Her programda olduğu gibi bunu dile getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. İdari yasak dört yıldan beri devam ediyor. Kesintisiz bir şekilde bin beş yüz dört günü de geride bıraktı. Ee, soruşturma ve yargılamalar da hız kesmeden devam ediyor. Raporumuzda ayrıntılı olarak belirttik. Örnek olarak e, Leyla Güven'in e, yargılandığı dosyayı söylemek istiyorum. E, Leyla Güven örgüt üyeliği ve örgüt propagandası suçlarından e, yirmi iki yıl üç ay hapis cezası aldı bu ay. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda gıyabi tutuklama e, diye bir e, kavram yok. Eski Cumhur'da vardı. E, şu an e, sanık huzurda değilse E, hiçbir şekilde e, tutuklama kararı verilemiyor. Kararda e, hapis cezasıyla birlikte Leyla Güven'in kaçma şüphesi olduğu söylenerek e, tutuklama kararı verildi. E, diğer uygulamalarda ise Jinnews Haber Ajansı'nın internet sitesine olan erişim bu şekilde Jinnews Haber Ajansı yirmi yedi kez engellenmiş oldu bu ayda.
İstanbul'da E B isimli seksen yaşındaki bir kadın sosyal medya paylaşımlarında yeter sömürdüğünüz yorumu nedeniyle Fahrettin Altun'un şikayeti üzerine gözaltına alındı. Yine İstanbul Metastaz ikinci Cendere isimli kitap nedeniyle haklarında dava açılan ve tutuklu yargılanan Oda T V Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan'la Haber Müdürü Barış Terkoğlu hakkında açılan on dört ayrı soruşturmadan dolayı savcılığa ifade verdi. Terkoğlu hakkında doksan beş yıl, Pehlivan hakkında altmış üç yıl ceza istendi. Korkunç bir şey bu tabii ki.
İzmir'de, Denizli'de, Aydın'da e, çoğu H D P'li ve hatta H D P'li kadınlar olmak üzere e, birçok ev baskını ve gözaltı yaşandı.
Ee, özellikle e, İzmir'deki on bir kadından oluşan e, e, ev baskını ve gözaltıda on yıl öncekinin tapeleri, tape kayıtları, resimler ve etkin katıldıkları etkinlikler gerekçe gösterilerek açıldı ki bu çok saçma bir durum ortaya çıkarttı. Ee, daha sonrası e, bölgemizde biliyorsunuz J E S çalışmaları e, yoğun şekilde yapılıyor bizim ve bu J E S çalışmalarına köylüler karşı çıkıyorlar. Özellikle bu çalışmalar Aydın bölgesinde yapılıyor. Orada Köşk ilçesindeki çalışmalara katılan e, köylülere üç bin yüz ellişer lira e, ceza kesildi sosyal mesafeye uymadıkları gerekçesiyle. E, daha sonra İzmir e, ilçeleri ve çevresinde e, İl Jandarma Komutanlığı'nın sosyal e, medya nedeniyle yapmış oldukları baskınlarda on kişiye yakın e, gözaltı yaşandı. E, mahpusların Adalet Bakanlığı'na yazmış oldukları mektupların yönetimce okunarak e, cezaevinden çıkışı engellenmiş oldu.
E şimdi geçtiğimiz ayın toplu bir değerlendirmesine geçelim. İlk söz her zaman olduğu gibi Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nda. Buyurun Coşkun Hoca.
Aralık ayının en önemli olayının e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkan bir yasanın olduğunu söylemek istiyorum. Kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine ilişkin kanun e, şeklinde uzun adı olan bir e, yasa. E, altı kanunda değişiklik yapıyor, kırk dört maddeyi içeriyor. E, ama biraz önce de söylediğim gibi e, ifade özgürlüğü, e, örgütlenme özgürlüğü ve kazanılmış pek çok müktesep temel hakkımız e, kısıtlama getiren bir yasa. E, on dokuz Aralık'ta aniden e, meclis gündemine geldi, komisyondan geçti ve çok hızlı bir şekilde e, böyle sabahlara kadar süren oturumlardan sonra kabul edildi. Yasanın genel gerekçesinde e, Birleşmiş Milletler'in bir gereğini yerine getiriyoruz. Daha doğrusu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararları e, gerçekleştiriyoruz, hayata geçiriyoruz dediler. Ama yasanın e, altı yedi tanesi amaçla ilgili, geri kalan e, otuz beş otuz altı maddede bilhassa dernekler üzerinde e, İçişleri Bakanlığı'nın siyasi vesayeti sağlanacak. Terörle Mücadele Kanunu'nun aslında e, ifade özgürlüğü ve örgütlenme özgürlüğü üzerinde nasıl olumsuz bir etkisinin olduğunu, nasıl e, muğlak e, içi, bir içerikle keyfi bir şekilde uygulandığını ve bu özgürlükleri e, hayata geçiremediğimizi e, çok iyi biliyoruz. E, sadece yılda e, örgüt üyeliği suçu işlediği gerekçesiyle üç yüz binden fazla kişinin e, hakkında soruşturma açıldığını düşünürsek, e, yasada işte bu yönle suçlar e, nedeniyle e, hakkında soruşturma açılmış bir dernek yöneticisi e, hemen görevden alınacak ve kişi görevden alındığı andan itibaren de Derneğin faaliyeti de durdurulabilecek. E, bu tür soruşturmalar yıllarca sürebiliyor. Sonradan aklansa bile o süre içerisinde yıllarca sürecek bu soruşturma ve kovuşturmalar nedeniyle e, dernek ya da bir vakıf faaliyet yürütemeyecek. Bir başka gerekçesi, daha doğrusu getirdiği bir olumsuz e, düzenleme, e, gerekli görüldüğü hallerde dernek ve vakıfların mal varlıklarının dondurulması söz konusu olacak bu yasa çerçevesinde ve buna e, hiçbir denetim söz konusu olmaksızın Cumhurbaşkanı karar verebilecek. E, keza e, yine e, düzenlemede e, bu denetleme kriterleri somut olarak ifade edilmemiş. Yani bir belirsizlik var. E, ancak şikayet durumunda yapılabilecek bu denetleme e, artık rutine binmiş durumda ve yıllarca sürüyor. Yakın bir dönemde İnsan Hakları Derneği'nin e, başına geldi. Neredeyse iki yıl e, sürdü böyle bir e, denetleme. E, hani başta insan hakları savunucusu dernekler olmak üzere e, kadın hakları için çalışanlar, işte e, dini amaçlar için faaliyet yürüten dernekler, L G B T bireyler, e, inançları doğrultusunda e, mücadele eden e, toplumsal kesimlerin oluşturduğu, kurduğu dernekler, e, çevre dernekleri, aklımıza gelebilecek hemen her türlü e, sivil toplum örgütü e, anında bir imza ile kapatılabilir hale gelecek. Bu da e, gerçekten e, Türkiye'de ifade, örgütlenme ve toplanma özgürlüğü açısından vahim bir durum. E, iki tane de Aralık ayına özgü örnek vermek istiyorum. E, milletvekillerine yönelik arkadaşlar bunu e, belirttiler. E, Diyarbakır'da bir e, olay yaşandı. Çok absürt, çok e, trajikomik nitelikte bir e, olay. E, işte Leyla Güven hakkında bir tutuklama kararı çıktı. E, ve tutuklandılar. Tutuklandığında kendi partisinden milletvekili olan Semra Güzel'in evindeymiş Leyla Güven e, o akşam ve o evden e, gözaltına alınarak e, tutuklanıyor. Ama daha sonra e, Semra Güzel hakkında ve o gece orada bulunan e, Van Milletvekili Tayyip Temel hakkında suçluyu kayırma iddiasıyla bir soruşturma başlanıyor. Neymiş efendim? E, artık o tutuklandığı için suçlu durumundaymış. Bunlar da e, evde bulundurmakla onu kayırmışlar. Böylesi bir e, absürt gerekçeyle e, bir soruşturma başlatmış oldular. E, bir ikinci konuda e, Aralık ayında özellikle e, cezaevlerinde ve gözaltı e, birimlerinde kişilerin e, çıplak aramaya maruz kaldığına dair e, tartışma oldu. H D P milletvekili e, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun özellikle e, ön ayak olduğu bir tartışmaydı bu. E, ama Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, Çıplak arama uygulamasına dair sosyal medya paylaşımlarında bulunuyor diye pek çok kişinin hakkında resen soruşturma açtı. Neymiş? E, terör örgütünün e, destekçisiymiş bu kişiler şeklinde. E, bu da e, Aralık ayında öne çıkan e, örnek, absürt e, örneklerden biriydi. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkürler. Şu ana kadar dinlediğimiz değerlendirmeye katkı olarak söyleyeceğimiz bir şeyler varsa buyurun.
Sabaha karşı yapılan ev baskınları ve gözaltına alınma süreçlerinde evdeki yapılan uygulamalar e, çoklu hak ihlalini beraberinde getiriyor. Aynı zamanda işkenceyi de beraberinde getiriyor. Özellikle Kürt evlerine yapılan baskınlarda çocukların isimleriyle dalga geçilme ve hatta çocukları korkutma gibi bir durum yaşandı. Böyle bir duruma dikkat çekmek istiyorum. Sonra yine aynı şekilde gözlem, geçen ayda söyledim bunu, hala devam ediyor. Tekrar etmek istiyorum. Ee, gözaltına alınan kişilerin içinde Covid'li, Covid testi pozitif olan insanlar var ve bu insanlar diğerleri kendileri söylemiş olmalarına rağmen evlerinden alıp götürüyorlar ve götürüldüğü yerlerdeki kişilere de söylemiyorlar testinin pozitif olduğunu. Bir an önce işi yapalım derken ama aynı zamanda diğer insanlara bulaştırma durumunda söz konusu oluyor. Bir de hala mahpusların gazete, kitap taleplerine yasaklar, mektup ve fakslarına engeller devam ediyor.
Önümüzdeki ay buluşmak üzere. Bu seansı kapatalım. Önümüzdeki ay başında yine bir araya gelip bu defa da Ocak ayını masaya yatıracağız.